Söylemezsem olmaz yorumcusu Bircan Bali, Hadise ve sevgilisi Mehmet Dinçerler'i hedef aldı. Bali'nin üstü kapalı bir şekilde yaptığı Reza Zarrab göndermesi olay oldu. Dinçerler, Bali'ye cevap verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bircan Bali, Söylemezsem Olmaz'da Hadise'nin sevgilisi Mehmet Dinçerler ile ilgili söylediği sözlerle gündeme geldi. Bali, Altın Kelebek Ödülleri'nde Hadise'nin sevgilisi Mehmet Dinçerler'e teşekkür ettiği anlardaki görüntüleri için ilginç bir yorumda bulundu. Bali, öncelikle Hadise'nin sevgilisi Mehmet Dinçerler'i konuşmak istiyorum. Burnumuza soktular. Biraz cildini temizle bak, madem bu konuşmayı hazırladın onu çekeceğini biliyorsun, o ne? Siyah nokta zehirlenmesi ay. Bir tane maske önereceğim, onu yapın sevgilinle çıkmadan önce. Gerçekten siyah noktanızdan midem kalktı, dedi. Mehmet Dinçerler, Bircan Bali'ye cevap verdi. Mark Twain'in sözünü paylaşan Dinçerler, asla bir aptalla tartışmayın. Sizi kendi seviyesine çeker ve sonra tecrübesiyle sizi yener, dedi. Bircan Bali, Mehmet Dinçerler'in kendisini hedef alması sonrası yeni bir paylaşım yaptı. Bali, asla bir aptalla tartışmayın ama arkadaşının kocasıyla olanla sevgili olun. Bir git diyerek şok etti. Bircan Bali, Hadise ile Ebru Gündeş'in arasının Reza Zarrab yüzünden bozulduğunu iddia ederek üstü kapalı bir şekilde gönderme yaptı. Hadise ve Mehmet Dinçerler'in Bircan Bali'ye ne cevap vereceği merak konusu oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.